Rüyada polis görmenin çeşitli anlamları olabilir. En doğru rüya tabirinin yapılabilmesi için rüya içeriğinin tam olarak bilinmesi gerekir. Rüyada polis görmek kavramı oldukça geniş bir kavramdır. Bu konuyu alt başlıklarda incelemek daha akıllıca bir davranış olacaktır. Rüyada görülen polis büyük bir sorumluluğun üstlenilmesine işarettir. Bu bir devlet makamı da olabilir. Polis görmek gücü temsil eder. Belirli bir otoritenin varlığını yansıtır. Rüyada görülen polis cesareti de temsil etmektedir. Bazı rüya yorumcuları rüyada görülen polisin pek hayra yorulmayacağını söyler. Bunlara göre rüyada görülen polis üzüntü ve kederin bir habercisi olarak ifade edilir. Ayrıca yaşanacak önemli bir kaybın da varlığını ifade etmektedir. Rüyada görülen polis sevinç ve mutlulukları ifade ettiği gibi yaşanılacak üzüntü, gam ve kederi de ifade eder. Bu açıdan rüya yorumlarını içeriğine göre detaylı bir şekilde yapmak gerekir. Rüyada bir kişi polis olduğunu görürse bu rüya onun için hayırlı bir şekilde yorumlanabilir. Önemli bir sorumluluk üstleneceğine ve bu aşamada çeşitli makamlara yükseleceğine işaret eder. Genel olarak rüyada polis olduğunu görmek, makam sahibi olmak anlamına gelmektedir. Bu görevde makam devletin çeşitli katlarında alınacak önemli bir yönetim görevi olabilir. Bu durumda hayırlı bir rüya olduğunu söylememiz mümkündür. Rüyada polis görmek genel olarak etrafınızda sizin gibi olmaya çalışan ve çeşitli yönleri ile sizinle yarışacak niteliklere sahip çeşitli rakipleriniz olduğunu gösterir. Bu durumda rüyada polis görmek bu rakiplerinizin sayıca fazla olduğunu ifade etmektedir. Bu rakiplerinizi alt edeceğiniz ve onlara ne kadar başarılı olduğunuzu kanıtlayacak önemli bir fırsat olduğunu söylemek mümkündür. Bir kişi rüyasında bir polis tarafından tutuklandığını görürse bu kişi etrafında dosttan çok düşman olduğunu anlamalıdır. Tutuklanmak etrafındaki düşmanların varlığını simgeler. Bu durumda kişinin etrafında bulunan düşmanları tarafından alt edileceği ve büyük zarara uğrayacağı söylenir. Ancak kişi rüyasında polisler tarafından tutuklanmadığını görürse bu durumda çevresinde bulunan düşmanlarının tümünü alt ederek büyük oranda başarı sağlayacağına delalettir. Rüyayı iki farklı şekilde yorumlamamız da mümkündür.